Arkadaşlar merhaba.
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 Avukat Selda İlgöz, Avukat Talip Kavak, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Kocaeli Barosu'nun önümüzdeki günlerdeki seçimlerinde yönetime adaysınız.
Hoş bulduk.
Bu hususta kendinizi tanıtmanız, bizim sorularımıza cevap vermeniz için sizi ağırlıyoruz bugün burada.
Evet. Tamam. Onun için buradayız zaten.
Geçen dönemde adaydınız.
Evet.
Adaydık adaydık. Geçen dönem güzel bir adaylık geçirdik.
Siz neden tekrar adaysınız Selda Hanım?
Bir dönemi yetersiz olduğunu düşünüyorum Baro Yönetim Kurulu'nda. Anca anlıyorsun sistemi, nereye nasıl başvuracağını, nerede nasıl tepki vereceğini. Tek başına da girince, bir ekiple girmeyince bunu anlatan da olmuyor. Şimdi ben artık öğrendim. Arkadaşlarımla birlikte yeni dönemde daha güçlü bir yönetim için adayız.
İki dönemden fazlası sence gerekli mi?
Bence gerekli değil. Ben zaten kendi seçim yazımda bu ikinci ve son dönemim dedim. Baroda başka alanlarda da faaliyet gösterebilirsiniz. Komisyonlarda zaten gösterdim. Yönetim kurulu. Belki ondan sonra seçilen arkadaşlarım üst kurullara da gitmek isterler ama benim için Baro Yönetim Kurulu'ndan sonrası fazla gelecek.
Peki Talip, sen de ikinci defa adaysın.
Ben seçilemedim.
Sen?
O yüzden ikinci defa adayım. Seçilene kadar devam etmeyi düşünüyorum.
O zaman sana sormuyorum.
Son kez adayım dedim ama yani orada ben de dedim aslında son kez adayım diye. Tabii bu adaylık birilerinin önünü açmak için yapılan adaylıklar yani. Salt biz kendimiz için düşünmüyoruz bu adaylığı.
Hı. Aynen.
Selda'nın da benim de iş yoğunluğumuz çok fazla ama bu adaylık süreçlerini açmamız lazım.
Bu noktada böyle burayı açmam gerekiyor.
Hı.
Öteki. Neden öteki?
Avukatlar yargının hep üçüncü ayağıdır derler ama adliyelerde avukatların ötekileştirildiği kadar başka hiçbir meslek grubu ötekileştirilmez. Avukat olduğumuz için yargının karşısında ötekiyiz. Barolarda hep güç grupları vardır ve onlar seçim dönemini aktive ederler. O seçim gruplarında olup baroculuk yapmadık hiç. O baroculuk yapanlara karşı da ötekiyiz aslında. Çünkü hep o barocular sistemi regüle ederler. Birilerinin geleceğini, bir sonraki dönem kimin geleceğini gösterirler. Birazcık sistemi de sarsan bir yerden ötekiyiz.
Sisteme karşı öteki aslında.
Sistemi. Ben kadınım. Bütün sistem erkek egemen sistem. Ondan dolayı da ötekiyim.
Talip, sen neden ötekisin?
Benim salt kendimin ötekiliğinin aslında yine Selda'nın anlattığı gibi çok büyük bir değeri yok aslında. Yani biz burada diğer ötekileri, yani bizim dışımızda bizim gibi ötekileri temsil etmeye gidiyoruz. Elbette her meslekte, her yapıda kendisini öteki hisseden kimse vardır. Ben her zaman öyle bir cevap verdim. Biz kendimizi adlandırdık, öteki diye adlandırdık ama bunu başkaları adlandırdığı için adımızı kabul ettik biz. Yani bir genç, evet işe yeni başlamış, barodan içeri girdiğinde, baro odasından içeri girdiğinde kendisini öteki hissediyor mu? Hissediyor. Bir kadın gerçekten avukatları, meslektaşları arasında kendisini öteki hissediyor mu? Hissediyor. Yani birçok CMK avukatlığı yapan arkadaşlar CMK'ya gittiklerinde özel vekaletinle mi geldin dendiğinde kendini öteki hissediyor mu? Hissediyor. Biz bu hislerin ve karşılık söylenen sözlerin aslında adını koyduk sadece.
Aslında adımızı kabul ettik. Başta dediğin gibi adını da koymadık.
Evet, adımızı kabul ettik. Ya benim de elbette bireysel ötekiliğim vardır. Yani ben de bireysel bir sürü öteki olarak değerlendirilebilecek yanım vardır. Bizim adaylarımızın da hepsi öteki. Yani hiçbiri birbirine benzemiyor.
Siz kendinizi birer öteki olarak adlandırdınız. Diğer öteki olacak, öteki hissedecek grupları da anlattınız.
Diğer adaylarınızla peki birbirinize benziyor musunuz?
Hiç benzemiyoruz.
Aynı mısınız?
Ya tabii ki vicdan ekseninde aynı yerdeyiz belki ama her birimizin dünyaya bakış açısı da farklı. Biz benzediğimizi düşünmüyoruz.
Hayata karşı duruşumuz aynı diyebilirim. Fikirlerimiz tabii ki mutlaka aynı.
Aynen.
Bunu Tuğba Arkadaş çok güzel tanımlamıştı bizi tariflerken. Aslında çok güzel duruyordu yani.
Teşekkür ederim Talip, güzel tanımları.
Tuğba çok güzel bakmıştı olaya. Hayata karşı duruşumuz aynı bizim. Aynı yerde net bir şekilde durabiliyoruz. Her şeyi aynı görmek zorunda değiliz. Zaten o da demokrasinin kendisine aykırı bir durum. Olmaması da lazım.
Gündemimiz seçim. O yüzden demokrasi lafı da geçmişken seçimlerin demokratikliğini de tartışmak istiyorum. Ne düşünüyorsun Selda?
Ah, yani bu bir ah <laughs> hikayesi. Biliyorsunuz geçen dönemlerde bizde bir çarşaf liste vardır. Seçim çarşaf listeyle girilir. Ama hep gruplar kendi küçük pusulalarını verirler ve ele küçücük küçücük sıkıştırırlar. O ellerde çaktırmadan diğer gruplara arkadaşların eline verirler. Adliyeye ne zaman gelsem kendim seçmen olarak geldiğimde o kalenin önüne baraj kurmuş kişilere ve o pusula verenlerden rastlamadan geçmek için isterim. Ama böyle bir şey mümkün değil. Yine sanırım öyle olacak gibi. O pusulalar keşke bir çarşafa dönüştürülse ve bölüm bölüm kimler adaysa ona göre de ayrıştırılsa ve ona ilişkin olarak da avukat arkadaşlarımızın önüne sunulsa ve seçim hem daha kolay geçse hem daha kısa zamanda geçse daha mutlu oluruz ama çok demokratik olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl olacak?
Bu şeye benziyor şu anda bizim seçim dönemimiz.
Nasıl olacak? Ne bekliyorsunuz?
Kamu imkanlarıyla yapanlara ve kendi imkanlarıyla gidenler gibi, hani devletin seçimi gibi birazcık. Daha makul olmalıydı, daha eşitlikçi olmalıydı, daha her gruba açık olmalıydı, herkesin sözünü kurabileceği bir yer olmalıydı. Birazcık zor ama değişimler acıyla olur. Biz de bu acıyı çekmeye razıyız.
Çarşaf liste ne Talip? Bize bunu anlatır mısın? Başka nasıl bir yöntem olur? Nasıl uygulanacak?
Yani çarşaf listesi aslında tüm adayların yer aldığı liste. Bütün adaylar orada yer alıyor. Adayım diyen herkesin tek bir kağıt üzerinde yazılı olduğu, insanların da gidip tek tek hangisini seçmek isterse en az 6, en çok 10 kişiyi seçebildiği bir liste. Aslında demokratik olanı bu. Herkesin bir seçmen olabilmen için aslında seçimdeki tüm adayların gözünün önünde olması gerekiyor. İçeri girdiğin zaman, oy pusulasıyla baş başa kaldığın zaman tercihlerinin önünde olması gerekiyor. Oysa blok liste dediğimiz bir liste tarzı var ki o blok liste öyle değil. Sadece adayın kendisinin senin elini tutuşturduğu ve gidip attığın bir sistem.
Peki Kocaeli Barosu için çarşaf liste uygulanabilir mi? Yani kaç aday var?
26 tane şu anda açıklamış aday var ama 26 adaydan artabilir. 27-28 belki olabilir ama uygulanabilir, bir kağıda sığabiliyor bu.
Uygulanabilir mi?
Bir kağıda sığabilecek hale getirilebilir. Çok da rahat. Geçen dönem 13 kişiye de girdik. 13 kişi çarşaf halinde girdi. Şimdi de girebilir. Tabii özel düzenlemeler yapılabilir.
Siz çarşaf olmasını mı istiyorsunuz?
Zaten uygulama çarşaf olmayı zorunlu hale getiriyor. Ama fiili olarak çarşaf olmasına rağmen gruplar kendi listelerini yapıp Gizli saklı veriyorlar ve o liste atılıyor. Aslında çarşaf olarak olsa biz yine bir grubuz ve kendimizi anlatabiliyoruz. Ancak bağımsız arkadaşlar, bağımsız grup olmaksızın kendi adına seçime giren arkadaşların o halde görülebilme şansı kalmıyor. Onları o zaman da demokratik olmuyor.
Uygulanabilirliğini düşünüyor musunuz şu an?
Uygulanabilir dediği gibi bir sayfaya sığıyor.
Uygulanabilir. Aslında ilke kararlar alınmış olsa, adayların hepsi dese ki biz çarşaf liste istiyoruz, asla ve katla blok liste kullanmayacağız dese, önceden buna sözünü verse, bir iki karar alsa, bu sözü verdik biz bunu yapmayacağız artık.
İlke kararı olarak uygulanır.
Çarşaf önünde olsun, insanların tercihlerini gözünün önünde kendisi tercih etsin. Biz önceden tercih edip ceplerine koymayalım deseler, bunu adaylar dese çok rahat. Aysun Hanım dese, Mehmet Bey dese, ötekiler dese, bağımsızlar dese bu çözülecek.
Çarşaf listeyi kabul ettiremezseniz, ilke kararlar çıkmazsa siz blok liste dağıtacak mısınız?
Biz blok liste asla dağıtmayacağız. Aslında çarşaf listeyi kabul eden Aysun Hanım'ın ekibi bunu kabul etti. Biz zaten önermiştik. Aynı zamanda bağımsızlar da bu durumu kabul etti. Mehmet Bey'in ekibi bunu kabul etmedi. Biz blok listede dağıtabiliriz. Şimdiden bunun şeyini veremeyiz. İlke kararı olarak bu kararı aldırmayız dediler. Ama biz 4 ekip olarak katılacağını düşünüyoruz. Yani bağımsızlar, öteki adaylar, Aysun Hanım'ın ekibi ve Mehmet Bey'in ekibi.
Aysun Torun.
Bunların hepsi katılacak. Mehmet Bey'in ekibi biraz durumdan ayrı duruyor. Yani onlar blok liste dağıtacaklarını anlıyoruz. Biz ayrı duracağız. Biz yine de çarşaf listeye dahil olacağımızı asla ve asla kimsenin iradesine baştan tapulandırmayacağımızı ve onlara elden kağıt dağıtmayacağımızı buradan da söyleyeyim.
Neden Selda'ya oy vereyim? Ben bir seçmenim, bir avukatım. Neden Selda'ya oy vereyim?
Ya bunun sorusu, cevabı aslında çok zor. Hani tanımakla birazcık da alakalı. Selda'ya niye oy verebilirsiniz? Selda çalışkandır. Üzerine aldığı işi yapmaya gayret eder. Bu dönem birazcık yoğunluktan dolayı aksadı ama bir de baroyu genellikle kamuoyuna da açar. Ben nerede olmuşsam baro ve STK işbirliğini önceleyen bir yerde oldum. Çünkü baro kendi buzdan kalesinde değil de kamuoyuyla bir arada işbirliği içerisinde iş yapabilir diye düşünüyorum. Bu dönemde de işte Çevre Komisyonu'nda çevre platformuna üye olmaya çalıştık. İnsan Hakları Komisyonu'nda birazcık daha farklı bir çalışma yöntemi uyguladık. Çocuk Hakları Komisyonu'nda yine daha önceden var olan alışkanlıklarla bir şey yaptık. Orası çok güzel gidiyordu.
Evet.
Ama daha çok hukuka ihtiyacı olanla hukuku uygulayanların arasındaki köprüdür baro. Baro bunu sağlar. Selda da bunu sağlamak için faydalı olur diye düşünüyorum.
Talip'e oy verelim mi?
Verin.
Neden verelim?
Arkadaşları var, ötekiler var, birlikte çalışacak.
Sen birilerinin sözcüsü müsün?
Birilerinin vallahi kim bana bir şey söylerse kulağım açık olacak. Ve doğru ilkelerimize uygun taleplerde bulunursa elbette dostlarımızla birlikte tartışacağız. Orada o yönetime bunu taşıyacağım ama sadece taşımayacağız. Peşinde olacağız. Çabalamasını göz arkadaşlarla yapacağız biz bunu. Yani tek başıma bana verilen bir oyun bir karşılığı olmayacağını biliyorum. Bunun farkındayım. Biz arkadaşlarımızla varız. Ve arkadaşlarımızla Bu sadece adaylardan bahsetmiyorum. Ötekiler sadece adaylar değil. Biz biliyorsun öteki adaylar diye çıktık. Şimdi öteki avukatlar olduk.
Avukatlar.
Ve öteki avukatlar derken adayı da aşan bir toplamdan bahsediyoruz. O yüzden ciddi bir güç olduğumuzu görmek istiyoruz. Olacağına da inanıyoruz.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Bir öteki avukat olarak şunu söyleyebilirim. Bize gelip de kendini tanıtmak isteyen bütün adayları açığız buradan. Teşekkür ederim.
Hı hı. Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.